Hadi gelin Kasım isimli defter serime bakalım. Reklam yok çünkü hepsini kendim yaptım. Defterleri önce ağırlıktan kaldırıyorum. Bu ağırlıkları da bit pazarından kendim toplayıp boyayıp temizlemiştim. Bu defterlerin ortak özelliği hepsi seksen G S M'lik ivory kağıttan yapıldılar. Ee, bir kraft kağıt kapakları var. Üstünde de kendi yaptığım ebrular var. Pasaport boyu bu şekilde. üç delikli kırmızı mumlu iple dikildiler. Ve burada, e, otuz iki sayfa var. Yine aynısının regular boyutlu olanı. Bunlar yalnız beş delikliler. Aynı iple dikildiler. Kenarlarını da artık köşe yuvarlatma makinemle yuvarlayabiliyorum. Bu da beni biraz daha mutlu etti. Bu ilk defa yaptığım tek ortalı A beş defterler. Gördüğünüz gibi hepsinden iki üç tane var. Bu da A beş boyutlu seksen sayfalık yumuşak kapak ciddi defter. Aslında bir de A altı boyutlu olanlar vardı ama onlar satıldı. O yüzden onları gösteremiyorum. Böyle bir sempatik kendi yaptığım ebrulu seri oldu.